Bak böyle var ya.
Mesafe bu. Ta buradan gördü. Bana diyor sağa git, sola git, düz git. Aha buradaki kuzu göbeğini gösterdi ya bildiğin. Allah Allah. Aşağıda bulmuş.
Sen bana bir bak bakayım. Ay bu tarafa az kay. Az kay, az kay, az kay. Gel gel gel. Bu tarafa, şu tarafa. Yok ya bulamazsın. Haydi şunu kestim. Tamam.
Ha yok mu?
Ya şunu.
Nerede olan olanı göster.
Aa, ya.
Hmm.
Bunu çek. Ama güzel değil mi? Bu, buranın rengi pembe.
Bu güzelmiş. Güzelmiş. Ben geziyorum işte. Öyle boş.
Oh.
Çekirdek yiyorum. Bisküvi yiyorum. Annem de buluyor bana gösteriyor. Ben de kesiyorum. Video çekiyorum. İşte. Böyle. Bir tane de ben buldum. Biz de boş değiliz yani. Hoppa. Görüyor musun? Tekniği görüyor musunuz? Bir kuzu göbeği daha bulduk. Verir biraz rahmetli olmuş. Ama kurutulmuş kuru göbek. Kuzu göbeği. Üstü çok güzel kurumuş. Bu çıkalı bayağı olmuş.
Ha, adam yeriz.
Altını kestik.
Hiçbir şey olmaz.
İşe yarar herhalde ya.
Bunu çok daha şorta damlarım. Dur bak bunu.
Oy.
Daha çok kuzu koyuyor Ramazan. Bir getir sonra onu kes.
Bak emin misin? Senin gözleri iyi görmüyor. <laughs> İyice bir bak.
Bak çocuğum. Çocuğum bak çok kuzu göbeği değilse gel bana söyle.
İki tane diyorlar.
Bakın peşime.
Hani bakalım nerede?
Gel bakalım.
Şurada bir tane kafa görüyorum.
Aha biri bu. Allah biri daha var. İkisi de çocuğum, ben yalan konuşmam çocuğum.
Bir de şurada var gibi. Neyse bir bakalım.
Gel.
Geliyorum hemen. Devam ederiz. Buydu birisi. Hop. Birisi de yukarıda. Çok güzel. Bunlar kurutulmuş gibi çok güzel. Diğeri neredeydi? Ha şuradaydı. Adam. İşte burada. Hop. Bu ne mantarı? Yorumlarda bildirin. Kocaman eşek kadar bir mantar buldum. Bakalım. Keseceğim bunu. Bir keseceğim. Of çok güzel kocaman. Ne? Zehirli midir acaba? Şöyle bir bakın. Ne mantarı bu? Bizim oralardaki meşe mantarına benziyor da. Bilmem mi öyle mi? Yemiyoruz. Bilmediğimiz mantarları yemiyoruz. Topluyoruz ama yemiyoruz.
Buraya Ü deliği diyorlar. Böyle su akıyor. İçilebilir. Temiz su. Şöyle. Her mağaraya olduğu gibi buraya da bir şeyler yapmışlar. Yazmışlar, çizmişler. Yüksel kardeşimiz buraya yazmış bir şeyler. Böyle.